Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BMW M4 sürüş simülatörü oynayacağız. Hadi başlayalım. Hadi bakalım. Başlayalım. Şöyle gidiyoruz bakın. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Açıklama yapmayacağım bu videoda. Neden diye soracaksanız, hasta olduğum için arkadaşlar hiç halim yok. O yüzden açıklama yok. Sadece abone olmak için tıklayınız. Bir de oyunu indirmek için tıklayınız. İşte onları yapacağım. Sonra da bitecek. Bu kadar. Evet. Oha! Oha lan! Arkadaşlar o ne lan? Arkadaşlar valla önüme bakmadan gittim. Vallahi. Çok iyi. Çok iyi, çok. Çok çok çok. Gerçekten. Uf be. Çok iyi. Arkadaşlar arabayı şöyle bir inceleyelim. Evet. Kaputta hiçbir şey yok, baksanıza. Sipsiyah. İçerisi güzel. Evet ama çok iyi, mükemmel. Lan araba kendisi gidiyor. Arkadaşlar ben kontrol etmiyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım Demet Akalın, hadi gel. Yaktım oğlum seni. Arkadaşlar benim ismim neden Kuzey oldu onu açıklıyorum size. Eskiden hani Kuzey Güney diye bir tane film vardı ya. İşte oradan buldu babam. Böyle yani. Orada Kıvanç Tatlıtuğ oynadı, Kuzey olmuş. Ama ben Kıvanç Tatlıtuğ muyum lan? Bak bak bak. Ne oluyor lan? İşte. İşte geliyor. Son dakika. Arkadaşlar. Bu araba mükemmel. Hadi bakalım. Mi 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 mi. Mi mi mi. Dedi. Amigos. O laf sokma uygulamasını bir gün bir deneyeyim bakalım. Ne yapayım diyeceğim. Her şeyi derim. Gidiyoruz. Kuzey, güney, doğu, batı. Donk. Arkadaşlar ben de burada kareyi izliyorum. Kare takımı. Oğlum ben bebek miyim lan? Şaka şaka izlemiyorum ben. Ben çocuk videosu izle. Bu kadar basit. Ben kardeş. Müddeti fetef. Bir tarafından çoğulu. Künefinden. Herkes işinden. İşinden lan.
Allah. Bak tuzak kurmuşlar, gördünüz. Buradan araba da gelsin bana çarpsın. Bekliyoruz, tuzak kurdum. Muhtemelen arkadaşlar değmeyecek ama yine de bakalım. Ortadan gelse mükemmel olur. Evet, bekliyoruz. Bir saat sonra. İşte gel. İşte gelsin, işte gelsin, market fiyatıyla gelsin. Arkadaşlar böyle çarpılmış gibi oldu lan. Çarpılmış. Bak dümdüz gideceğim. Dümdüz gidiyorum. Gidiyorum. İşte gidiyorum. Evet, daha da gidemiyoruz. Evet. Arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Abi hiçbir şey olmaz. Bro abi Fırat'ta saç yazık olur. Sakın değil. Ben bu oyundan sıkıldım arkadaşlar. Ben bu oyunu 8 dakikada bırakacağım. Ya da son tur. Evet, gidiyoruz. Bakalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri bir şekilde açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.